Son dönemde dilimize ekokırım olarak geçen Ecocide kavramı çevre aktivistleri tarafından bütün dünyada gündemde tutuluyor. Soykırım kavramının insanlık için, insan için anlamı neyse ekokırımın da tabiat için anlamı o. Çevre savunucusu bir hukukçu olan avukat Arif Ali Cangı, ekokırım kavramının anlamını ve kapsamını iklim günlüğüne anlattı. Cangı ayrıca İzmir Aliağa'daki termik santral başta olmak üzere yürüttükleri hukuk mücadelelerini ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülecek olan iklim kanununda itiraz ettikleri unsurları da paylaştı bizlerle. Röportajımızı izliyoruz.
Ekokırım çeşitli tanımları var. Bizim Türkiye'deki ekokırım çalışma grubunun yaptığı tanım, doğal veya kültürel çevrede insan veya diğer canlıların hayatını tehlikeye atan, doğal ve kültürel varlıklar üzerinde ağır tahribata yol açan davranışlar, her türlü hukuka aykırı eylem diye. Yani bir anlamda ağır çevre suçu diyebiliriz. Çevre suçları var şu anda Türk Ceza Kanunu'nda var çevreyi kirletme suçu ama bu ekokırım daha büyük bir suçu tarif ediyor. Kırım insanlığa karşı bir suçtur. Ekokırım da gezegene karşı bir suç.
Yani aslında kelime de buradan geliyor. Soykırım dediğiniz gibi ekokırım diyoruz.
Evet.
Hani soykırım herhalde işlenebilecek en büyük suçlardan biri. Ekokırım da bunun bir eşdeğeri, tabiat söz konusu oluyor.
Tabii ekokırım insanlığa karşı suç olmanın yanı sıra insanlığın dışındaki tüm canlılar, canlı, cansız varlıklar, etkileşim halinde konan tüm ekosisteme yönelik bir suç olduğundan dolayı gezegene karşı suç diye tanımlamak en doğrusu herhalde.
Tabii ki bu aslında üst kümesi oluyor insanlığın da. Yani gezegen var ki insan var onun içinde. İnsanlık gezegenin bir alt kümesi gibi.
Evet.
Değil mi?
Doğa insana ihtiyacı yok doğanın. Ama insanın doğaya ihtiyacı var.
Doğru.
Biz sadece bir doğada yaşayan bir türüz.
Doğru.
Yüz binlerce türün bir tanesiyiz sadece.
Bilinçli olarak çıkarılmış orman yangınları ekokırımın bir örneği galiba.
Tabii ki bir orman ekosisteminin yok edilmesi veya onarılması, geri dönüşünün uzun zaman alması bir ekokırım oluşturur. Ama ekokırım daha çarpıcı, daha büyük olayları ele almak gerekiyor. Örneğin İliç'teki Maden faciası, yığın sahasının yıkılması bir ekokırım suçu olur. Gerçekleşmiş bir suçla karşı karşıya orada. Zira o yıkımdan sonra o bölgede oluşan tahribatın geri dönüşü ne zaman geri dönüşü mümkün olacak, olabilecek mi? O dahi bilinmiyor henüz. Çünkü bir sahasının yıkılmasıyla ağır metal kirli olan balçığın maden sahasına dolması, oradan Fırat Havzası'na doğru akmasıyla o bölgede ciddi bir ekolojik bir tahribat meydana geldi. Ve 9 insan olarak 9 insanı kaybettik. 9 can öldü. Bunun yanı sıra insanın dışında binlerce canlı öldü. Ve oradaki ekosistemin etkisinin ne ekosistemin ne tür etkisi olduğu daha bilinmiyor. Marmara'daki müsilaj meselesi. O da bir somut bir örnektir. Çünkü o müsilaj gerçekleştikten sonra onun geri dönüşü mümkün değil veya çok uzun bir kuşağı kapsayacak bir geri dönüşü olan bir olay olarak değerlendirmek lazım. Nükleer santrallar. Nükleer santrallar aslında bir ekokırım suçunun da teşebbüsün bir parçası. Kaza meydana geldiği zaman onun geri dönüşü yok. O ortaya çıkan zararın telafisi olanaksız. O anlamda ekokırım ağır çevre suçu ama sadece çevre suçu olarak da bakmamak lazım. Gezegene karşı bir suç. İnsanların da içinde yer aldığı, ekosistemde yaşayan tüm canlılara karşı işlenmiş bir suç olarak tanımlamak gerekiyor.
Ekokırım kavramı hukuki mevzuat içerisinde yer almaya başladı mı şu anda? Yani Türkiye'de ya da dünyada.
Dünyada yer almaya başladı. Zira doğanın hakları, doğanın da hakkı vardır şeklinde bir anlayış artık yerleşmeye başladı. Çok yaygın değil ama tüm ülkeler anayasalarına, yasalarına bir değerinin kimliğini tanıdı, hakkını tanıdı. Ve oradan o yapılan oraya karşı kırımları bir yasa maddesine bağladı.
Evet.
Asıl ekokırımın suç olarak kabul edilmesi, tüm dünyayı kapsayan, insanlığı kapsayan bir suç olarak kabul edilmesi, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin gündeminde olmasıyla gündeme geldi. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin 2019 taraf devletler toplantısında Pasifik ada ülkeleri gündeme getirdi. Neden Pasifik ada ülkeleri gündeme getirdi? Çünkü buzulların erimesiyle bu ada ülkeleri sular altında kaldı.
Hatırlarsanız her toplantıda o aday ülkelerinden gelen temsilciler, devlet başkanı, bakan suyun içine girerek basın toplantısı yaparlar. Biz suya gömülüyoruz, bizi görün derler. Ve iklim değişimleri için acil, radikal önlem alınmasını çağrısında bulunur. İşte o aday ülkelerinin önerisiyle ekokırımın Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin görev alanına giren bir suç olarak tanımlanması gündeme geldi. Ama Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin görev alanına giren bir suç olabilmesi için ekokırımın Roma statüsüne ekleme yapılması lazım. Roma statüsünün değiştirilmesi başlı başına bir uluslararası ilişkiler, siyasi iktidarların uzlaşmasına bağlı bir şey. O nedenle şu anda Uluslararası Ceza Mahkemesi gündemine girdi konu ama henüz daha yasalaşmadığı için, sözleşmeye yer almadığı için bir uygulanamıyor. Diğer yandan bizim gibi Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin tarafı olmayan ülkeler de var.
Amerika Birleşik Devletleri de öyle. Yani dünyada en çok sera gazı salan ikinci ülke ve yani ekokırımlardan belki en fazla sorumlu olan ülkelerden biri. Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafı değil. Şimdi siz mevzuatı koydunuz. Ben taraf değilim diyecek.
İklim krizi başlı başına bir ekokırım aslında.
Tabii ki.
Oluşturuyor. 2019'da Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin gündeme gelmesi öbür taraftan hükümet dışı kuruluşlar, sivil toplumu da harekete geçiyor. Avrupa'da bir ekokırımı durdurun vakfı kuruldu. O vakfın çalışmasıyla bir ortak bir metin oluştu. Ekokırımın tanımı yapıldı. O ekokırımın tanımı üzerinde ülkelerde bir takım çalışmalar başladı. Bizim ülkemizdeki çalışma, sivil toplum çalışması İklim Adalet Koalisyonu'nun kapsamında oluştu da Ekokırım Çalışma Grubu oldu. 2 yıl önce, 2,5 yıl önce İstanbul'da Uluslararası Ekokırım Sempozyumu toplandı. Sempozyum uluslararası temsilciler falan katıldı. 2 günlük sempozyum çok verimli bir toplantıydı. O toplantının sonucunda peki biz ne yapacağız dedik. Evet, bir Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne taraf olan ülke yurttaşları Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne göreve girsin diye mücadele yürütüyorlar. Biz de bir şey yapmamız lazım. Evet, Uluslararası Ceza Mahkemesi göreve tanıması için devlete baskı yapacağız ama bu arada başka bir şey yapmak lazım. Çünkü varlık yokluk meselesi bu. Dedi ki acaba iç hukukta bir ceza maddesi olabilir mi bu suçu? Bunu nasıl yaparız? İşte partilere gideriz, meclise görüşürüz.
Onu diyecektim. Kanun koyucu bu konuda ne kadar farkındalık sahibi şu anda?
Dedik ki bu iş muhalefetin kanun teklifiyle olması mümkün değil. Çünkü iktidarın parmak hesabıyla oluyor bu iş. İktidarı ikna edebilirsek zaten sorun çözülecek. Onu da ikna etmemiz çok zor. O zaman yurttaşların bir yasa teklifi olabilir mi diye bir görüş ortaya atıldı. Yurttaşların yasa teklifi vermesi Türkiye Cumhuriyeti yasal anayasası yok, böyle bir yetki yok. Ama dilekçe verme hakkı var. Yurttaşların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dilekçe verme hakkı var. O zaman dilekçemizi bir yakın teklifi halinde hazırlayamaz mıyız? Hazırladık da. Topladık, toplam bir yasa teklifi bu dilekçe hazırladık. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na diye başlayan ve Ceza Kanunu, Türk Ceza Kanunu'nun 2. kitap 1. kısım 1. bölümü soykırım ve insanlığa karşı suçlar başlığının soykırım insanlığa ve gezegene karşı suçlar olarak değiştirilmesi ve 77A maddesi olarak ekokırım suçunun eklenmesine ilişkin bir kısa bir yasa teklifini hazırladık dilekçe şeklinde. Ve bu dilekçelere ıslak imza topladık. Yani öyle maillerle falan filan değil.
Change.org falan değil.
Islak imza. Deprem oldu, seçim oldu geçtiğimizde onun yoğunluğu içinde ama yani 28.820 tane imza, 28.820 imzayı
Islak imza. 28.820 ıslak imza.
Meclise götürdük. Mecliste muhalefet partileri ve iktidar partisi milletvekilleri dahil görüşmeler yapıldı. Herkes çok heveslendi. Hemen teklif verelim dediler. Dedik ki olmaz öyle. Hemen verirse, böyle bir teklif verirse geçmez. O yüzden iktidar kanadını da ikna edecek bir çözüm bulmak lazım. Ortaklaşmak lazım. Hatta iklim kanun teklifi de gündeme gelecek dendiği zaman bizi onunla birlikte görüşmesini ettik işte. Böyle yoğun. Evet, tabii gündem yoğun olduğu için bizim taleplerimiz süresi unutuldu. Hatta bizim dilekçemizi Dilekçe Komisyonu Başkanlık Divanı işleme koymadı. TÜzük'te kanun teklifi niteliğindeki dilekçe işleme konulmaz hükmüne dayanarak. Ama tüzükte başka bir hüküm daha var. Toplumsal yarar içeren dilekçeler kanun teklifi niteliğinde olsa bile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ve Cumhurbaşkanlığı'na gönderilir, suretleri gönderilir diye bir gönderilebilir diye bir hüküm var. Biz de dedik ki madem bu dilekçemizi işleme koymadınız, o zaman birer suretini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı'na gönderin. Göndermediler. Bunu dava konusu. Şu anda Ankara 4. İdare Mahkemesi'nde bir dava var.
İşte davada çok ilginç bir tartışmaya girdik. Bu bir yasama işlemidir, idari bir işlem midir? Yani yargının yetkisi midir, değil midir tartışması. Epey bir tartışma yaptık, duruşma duruşmada tartışma yürüttük. Dava bitti, davayı kaybettik ama mahkeme bunu bir idari işlem olarak tespit etti. Denetlenebilir dedi. Ama milletvekilleri itiraz etmemiş, yapacak bir şey yok dercesine davayı reddetti. Şu an istinaf aşaması. Yani çok yönlü olarak aslında bunun bir yasalaşması için bir çalışma devam ediyor. Daha devam edecek. Meclisteki milletvekilleri kendileri böyle teklifler verdiler. Bizim teklifle alakası yok. Bizim teklif aynen kabul edilsin demiyoruz. Ama sonuçta onun esas alınarak bir ortaklaşılması gerekiyor. Türkiye'de bu ekokırım çalışmasının en önemli kazanımı aslında kavramsal olarak yerleşmiş olması. Tüm yerlerde doğru kullanılmıyor. Yani basit çevre suçları da ekokırım olarak nitelendirildiği oluyor ama ekokırım dendiği zaman ağır çevre suçu olduğunu herkes biliyor. Bir de bir uyarıcı bir söz söyleyeyim. Ekokırım birleşik olarak, ayrı değil. Bazen ayrı yazılıyor. Ekokırım suçu gezegene karşı suçtur. Buna ilişkin mücadele devam edecektir. Ve iklim krizinin geldiği aşama itibariyle 2 yıl önce yaşamış olduğumuz Covid pandemi süreci göz önüne alındığı zaman böyle bir yasal düzenlemeye çok ihtiyaç var. Niye ihtiyaç var? Ekokırımları önlemeye ihtiyaç var. Ekokırım suçun sadece bir suçun gerçekleştikten sonraki hali olarak görmemek gerekiyor. Bir tehlike suçu olarak görmek gerekiyor. Çünkü ekokırım gerçekleştikten sonra onun geri dönüşü yok. Ekokırıma yol açacak eylemlerin cezalandırılması, önlenmesi gerekiyor. Türk Ceza Kanunu'nda, Çevre Kanunu'nda buna ilişkin düzenleme yapılması gerekiyor. Ancak şimdi gelen iklim kanunun teklifine bakıyoruz. İklim değişikliği mücadele kanunu deniyor ama bu kanun metniyle, bu kanunla iklim korunması mümkün değil. Çünkü doğrudan doğruya fosil yakıtlara ilişkin ve karbon emisyonuna ilişkin ticareti düzenleyen bir kanun teklifiyle karşı karşıyayız. O yüzden çok yönlü konuşmak lazım, çok yönlü tartışmak lazım. İklim krizi, iklim değişikliği kanun teklifini hazırlarken siz eğer iklimle ilgili çalışanlarla bir araya gelmezseniz, Ankara Sanayi Odası'nın web sayfasında bir kaçamak olarak yayınlanırsa taslak, sonuç budur. Şu anda meclisin gündeminde bir yasa teklifinin iklime bir faydası kesinlikle olmamış.
Tabii sanayi odaları, örneğin Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın da bir yeşil dönüşüm rehberi, yeşil sanayi rehberi diye bir kitap çalışması var, biliyoruz. Hani genel olarak Avrupa Yeşil Mutabakatı çerçevesindeki sınırda karbon düzenlemesi mekanizmasına sanayi kuruluşlarının uyum sağlamasına yönelik bir çalışmayla genelde sınırlı oluyor onların yaptığı faaliyetler ki aslında bu da anlaşılabilir bir durum. Dediğiniz gibi daha geniş bir çerçevede, daha holistik bir bakış açısıyla konuya yaklaşılması gerekiyor. Bu da tabii biraz toplumsal farkındalıkla alakalı. Aslında burada bunu yapmaya çalışıyoruz. Siz de konuk oldunuz bize. Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii bir duyarlılık gerekiyor. Duyarlılığın sonucu uygulanan ekonomik politikaların da ona göre süslenmesi. Yani şimdi iklim değişikliğine yol açan en önemli etkenler neler? Fosil yakıtlar. Fosil yakıtların karbon emisyonundan kaynaklanıyor. Siz 2053 yılında net sıfır emisyon hedefi koyuyorum diye yasa teklifini yazıyorsunuz. Ancak yasa teklifinin içinde fosil yakıtlardan çıkışa ilişkin herhangi bir düzenleme yok. Kömüre ve kömürlü termik santrallere teşvikleri devam ediyorsunuz. Yapılan araştırmaya göre 2053'te net emisyon sağlayabilmek için, Türkiye için söylüyorum, 2030 yılında kömürden çıkılmış olması lazım. Ama gelin görün ki işte öyle değil. Gerçek öyle değil. Daha bugün Aliağa'daki termik santral, kömürlü termik santrala karşı açtığınız davada Anayasa Mahkemesi'nin idare kararı, İdare Mahkemesi'nin ÇED ve onun kararını iptal etmesine rağmen 2009'a 7 sayı genelge gerekçe göstererek yeniden bir ÇED raporu düzenlenen alelacele 30 günlük süre içinde yeniden ÇED olumlu karar verildi. Siz bir taraftan bu tür termik santrala mahkemenin karar vermiş olmasına karşın halen ısrarla çalıştırıyorsanız iklimle mücadele diye çıkardığınız yasa teklifinin samimiyeti kalmaz. Zaten yasa teklifinin tamamı sizin de söylediğiniz gibi Avrupa Birliği ile ticarete zorunlu olan bir düzenleme, mekanizmanın oluşturulması. Ama kusura bakmasınlar ama evet, Avrupa'da da bu konuda sermayenin isteğiyle oluyor ama bu kadar da aptal değil kimse. Bu kanun teklifiyle gelen düzenlemeyle bizim iş insanlarımız da öyle ticaret falan yapamazlar. İş insanları da kendi çıkarlarını için hareket ediyorlarsa gerçek anlamda bir iklim kanunu çıkması için öneride bulunmaları gerekiyor.